Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Değerli takipçilerimiz, bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, dünyayı sallayan açıklama geldi. Hepinizi Karadeniz'e dökeriz ifadesi kullanıldı. Değerli dostlar, elimize gelen son dakika bilgisine göre Rusya Dışişleri Sözcüsü Maria Zaharova, Ukrayna devletiyle NATO ülkelerini askeri hazırlıklara son vermeye, Donbas'taki istikrarı bozacak her türlü eylemden kaçınmaya davet etti. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Kiev ve Batılı ülkelerin Ukrayna'daki gerilimi tırmandırmaya karşı yaptıkları eylemler hakkında yazılı bir açıklama yaptı. Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından İnternet sitesinde yapılan açıklamada Rusya'yı Donbas, sınırdaki gerilimi tırmandırmakla suçlayan Ukrayna devletiyle bir dizi batılı ülkelerin son dönemde işleri çığırından çıkardığına dair bir açıklama yapıldı. Bu duruma ilişkin Maria Zaharova, bu tür eylemlerin derhal sonlandırılması gerekiyor. Aksi halde Karadeniz'de bizim egemenliğimizi zorlayacak bütün davranışlar karşısında herkesi Karadeniz'e dökeriz açıklamasını yaptı. Maria Zaharova ayrıca bu dezenformasyon, bu oyun politikası, gerekli enformasyon, arka planını oluşturmaya, dikkatleri Kiev'in Donbas'taki askeri hazırlıklarından, Ukrayna devletinin Minsk grubu anlaşmalarına ilişkin sabotajlarından, NATO ülkesinin Ukrayna topraklarındaki faaliyetlerini artırmasından farklı yöne çekmeye amaçlayan eylemler, işleri daha kötüye götürecek adımlar olarak görüyoruz diye konuştu. Sizlere son dakika haberlerini aktarmaya devam edeceğiz. Allah Türkiye yar olsun.